Fiyatı da bin liraymış abi.
Bin lira mıymış fiyatı?
He.
Kaç lira fiyatı?
Bin.
Bin T L mi? Kaç lira fiyatı?
bin lira abi. Bunu da yine başa koy videonun.
Yunus Usta.
Hop.
Şimdi elimizde bir tane perçin tabancası var.
Abi ben kolay kolay Milwaukee'den başka bir şey almam elime.
Ama, ama bunu gördün. Sen de, sen de sevdin.
Evet, gördüm, denedim, hoşuma gitti.
Ingco'nun bir tane perçin tabancası var ama özel bir tabanca bu.
Abi burada başlıkları var. Biz şu an kaçı taktık? dört. dört numarayı taktık. Ee, de bunu incelerken bir şey fark ettim. Abi şu kafa üç yüz altmış derece. Bak. Görüyor musun? Hani bir tarafa kadar dönüp geri çevirmiyor. üç yüz altmış derece dönüyor. Ya bu ne demek? Mesela bak şöyle bir yerde perçem atacaksın. Şurası bir yere değiyor. Şöyle döndür, böyle at. Böyle döndür, böyle at. Veya alttan yukarı şöyle at. Anlatabildim mi? Her türlü size çalışma e, açısı sunuyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Bir de biz şurada iki tane perçin <coughs> aldık. Bu kaç oluyordu abi?
O dörde on beş muhtemelen.
dörde on beş.
Alüminyum perçin.
Taktık. Şimdi biz boş sıkıyoruz ama fırlayacak şimdi. Bu şuradaki e, kollar uzun olduğu için e, fazla bir güç, evet fazla bir güç uygulamanıza gerek kalmıyor.
Güç alması da daha rahat.
Şimdi boşta yaptığımız için alttan düştü zaten şeyi.
Yine ateş ettin.
Ucu güzel büzülmedi. Hani bir saca metale geldiği zaman daha güzel açılacak bu. Bir de şunu deneyelim abi. Bu da çelik perçin mi?
O da, o da çelik pop perçin diye geçer, evet.
Evet. Buna da bakalım. Bakın arkadaşlar, uyguladığım kuvvete bakarsanız hani çok bir şey harcamıyorum. Bu da fırlayacak. Evet, o da gitti. Gayet güzel. Benim hoşuma gitti abi. Şöyle şuranın dönmesi ayrıca çok güzel.
Evet, güzel bir perçin tabancası, tabancası. Yani kullanırken ee, her açıdan kullanabilirsin. üç yüz altmış derece dönüyor mu?
Burada anahtarı var. üç yüz altmış derece abi. Hani bir yer, bir yere kadar dönüp geri çevirmen gerekmiyor. Sürekli dönüyor.
Çok iyi ya.
Sökülme de sökülmüyor. Şuradan baktım, biraz inceledim. Şuraya bir mil koymuş abi. Şuradan görünüyor mu bilmiyorum.
Işık arkadan ya, göremiyoruz.
Yani o şekilde dönüyor abi. Her tarafa dönüyor.
Evet. Başarılı ürün.
Aynen öyle.
Ingco perçin tabancası.
Bin lira fiyat.
Evet.